Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Bitlis, GÜROYMAK bölgesindeyiz. Organizasyon sektörünün öncülerinden Gizem Hanım var. Gizem Hanım, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizlerdeyiz. Bizleri çok güzel ağırladığınız için. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Gizem Hanım, burada yapmış olduğumuz faaliyetlerden önce sizleri bir tanıyalım.
Ben Gizem Edip, Bitlis Güroymaklıyım. 26 yaşındayım. Felsefe grubu öğretmeniyim, asıl mesleğim o aslında. Şimdi organizasyon şirketi işindeyim. Bu şekilde.
Peki Gizem Hanım, burada neler yapıyoruz? Detaylı bir şekilde bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Şimdi bizim konsept konsept ilerliyor. İşte nişan organizasyonu, kına konsepti, nişan konsepti, doğum günü konsepti, sünnet. Yani her türlü konsepti yapabiliyoruz kişinin isteğine bağlı olarak. Biz konseptlerimizde daha çok hani kına ağırlıklı konseptlerimiz oluyor. Çünkü buranın hani halkına kına hitap ettiği için görsel olarak biraz daha şatafat ve daha gösteriş istedikleri için kına konseptine daha çok böyle yoğunlaştık. Tabii ki diğer konseptlerimiz de mevcut. Hani onlarla da gayet güzel dönüşler alıyoruz yani.
Peki kına konseptinde özellikle neler var, içeriklerimiz nelerdir? Çünkü Bitlis bölgesinde dediğiniz gibi çok gösterişi de çok seviyorlar bu bölge özellikle ve bayanlara hitap ettiği için çok seçiciler aslında. Yani evet, her sektörün olduğu gibi bu sektörün de zorlukları var. Fakat sizin farklılığınız nelerdir? Bunlarla ilgili de bilgi alabilir miyiz? İçeriğiniz nelerdir yani bu konseptlerdeki?
Hı hı, tabii. Bizim dediğimiz gibi gelinlerimiz biraz daha gösterişi, şatafatı, rengi sevdiği için biz de bu konuda hani ilerliyoruz. Bu doğrultuda ilerliyoruz. Bizim için arz talep önemli aslında. Ne kadar iyi sonuçlar alırsak onda o kadar iyi ilerliyoruz. Özellikle kına konseptlerimizde kına malzemeleri içeriğimiz var aslında hani kına paketlerimizde. Gelinlerimize özel tefler, isimli tefler. Tabii bunları hepsini biz hazırlıyoruz. Ondan sonra hediyelikler, kına hediye kınalar oluyor. Onları da biz hazırlıyoruz. Yani bu şekilde testi oluyor. Testi oyununda testi istiyorlar. O testinin süslemesini de biz yapıyoruz. Paket içeriğinde mumlar var, konfetiler var, volkanlar var, sisler var. Bunların hepsini paket içerisinde dahil ediyoruz. Yani aslında müşterilerin ya da çiftlerimizin isteği doğrultusunda hareket etmeye çalışıyoruz. Bu şekilde hani konseptimizi kurmaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için. Gizem Hanım, son olarak sizlere ulaşabilme adına sosyal medya hesaplarınızın isimlerini verebilir miyiz izleyenlerimize?
Tabii GÜROYMAK alt tire organizasyon, yani GÜROYMAK organizasyon diye geçiyor. Buradan ulaşabilirler bize.
Çok teşekkür ederim keyifli röportajımız için ve programımıza konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.